Konya'nın Sarayönü ilçesinde yaşayan altmış sekiz yaşındaki emekli inşaat ustası Lütfi Tarhan, bölge halkının kullandığı küçükbaş, büyükbaş sürülerinin ve yaban hayatının da faydalandığı yirmiye yakın çeşmenin onarımını, bakımını ve temizliğini gönüllü olarak yapıyor.
Şimdi bunu koruma altına almış oluyoruz. Ben özellikle rica ediyorum, Allah rızası için temiz bakalım buraya. Temizlik imandan gelir her şeyden önce. Şu gönderdi buraya da tadilat, tamirat, kepçe çalışıyor. Allah'ın izniyle en güzel şekilde burayı yapacağız biiznillah. Bu e, yer altından geliyor. beş altı metre diyorlar. Hilaf olmasın, kesin bilmiyorum da. O bakımdan dolayı çok soğuk bu. Yani buzdolabından çıksa bu kadar soğuk olmaz. Kaç güne burada e, gelip temizlemek lazım. Nedeni koyunlar gelip yani e, sürtünüyor buraya. Allah'ın sessiz kulları şu anda su içmeye geldi. Allah'ın izniyle beş altı yüz tane koyun. Biiznillah. İnşallah en kısa sürede suyumuz da fazlalaşır Allah'ın izniyle. Oh oh, serin serin hem sularını içiyorlar hem seriniyorlar maşallah. Buraya gelip e, işini... Buranın suyu öbür sudan biraz daha fazla bak. Yani her tarafı böyle dökülüp gidiyor. Yani elimle betonlarını söküyordum yani. Hani ben de inşaatçı olduğum için yani böyle bozuk düzen işleri şu anda mesela başka bir yerde bir şey görüyorum, bozuk düzen bir hareket görüyorum, orayı yapmaya çalışırım. Çeşmelerimiz de hakeza. Yani yayla çeşmesi de öyleydi. Çok pis bir görünümü vardı. Biz dedik ki Sarayönü'müze yakışır şekilde buraya tadilat tamirat yapalım dedik. Bu Osmanlı tonusu bu. O bunu e, kalıpçı arkadaşlar istişare yaparak yaptık bak. Şimdi öbür taraftaki çeşme çift kubbeli. Bu tonuslu, öbür taraftaki de iki tane yuvarlak kolon var.
O da şadırvan kolonundan getir. O da değişik bir mimar. Ama en güzel çeşmelerimizden bir tanesi, birinciye şey yapacak olursan o çeşme gelir. Yani yayla çeşmesi. Yani her türlü güzelliği yapmak istedik. Hani fazla süsleyelim de millet bize aferin maşallah desin diye değil. Yani Allah rızası için yapıyoruz yaptığımız için. Bu hizmetleri yapmak var ya, beni o kadar mutlu ediyor ki yani söylemekle anlatılmaz yani. Ben zevk alıyorum bu işten. Ne sabah namazını kılıp geliyorum çünkü sabah erken erken oluyor. Yani serin oluyor.